Sevgili seyirciler, bugün Bilirsin İşini programı ailesi olarak e, Tekirdağ'ın Çorlu ilçesindeyiz. Yanımızda spor sektöründen Buket Hanım var. Öncelikle Buket Hanım, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim siz.
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Buket Hanım kimdir?
seksen sekiz doğumluyum. Ee, Nevşehir doğumluyum. İstanbul'da büyüdüm. Ee, Marmara Üniversitesi Spor Akademisi Spor Yöneticiliği bölümü mezunuyum. Ee, İlkokuldan beri sporla uğraşıyorum. Okul takımlarında, özellikle atletizm ve voleybol takımlarında e, yer aldım. iki bin ondan beri de okulla beraber fitness sektörüyle başladım. iki bin on beş yılında da şu an devam etmekte olduğum pilates sektörüyle çalıştım ve devam ediyorum.
Evet Buket Hanım, peki bu sektöre girmeye, kendi firmanızı açmaya nasıl karar verdiniz?
Ee, bu aslında ilkokul ve ortaokul yıllarından itibaren başlıyor. Ee, voleybol takımı ve atletizm takımında sporla hep iç içeydim. Bunun dışında e, çok uzun yıllar bisiklet kullandım. E, hobi olarak kullanıyordum. Hiçbir zaman profesyonel e, bir girişimde bulunmadım. Hala hayatımdadır. İki tekerleklileri çok seviyorum. E, onun dışında e, çok fazla sporla ilgilendiğim için çevremden de böyle yönlendirmeler başladı. Yani bu işi sen gayet yapıyorsun, bunu neden meslek olarak sürdürmüyorsun şeklinde. E, bu tarz yönlendirmelerde de üniversitede e, spor akademisi e, okumak istedim. E, hali hazırda, hali hazırda sporla iç içeyken. E, spor akademisi hazırlıklarını tamamladık. Okula başladıktan sonra artık e, çok bambaşka bir dünyayla karşılaştım. E, iş iyice renklenmeye başladı ve doğru yolda olduğuma karar verdim. Bununla beraber e, eğitimlerim, eğitimler almaya devam ettim. Fitness sektöründe özellikle iki bin on beş yılında Pilates'le tanıştım. Bunun dışında hep ara eğitimlerimiz oldu, yani bizi bedenle ilgili ara eğitimlerimiz oldu. Yoga, wellness eğitimlerimiz, sertifikalarımız. Her eğitimde yeni bir şeyle karşılaştığımız, tanıştığımız için hep böyle bir adım öne ileriye taşımak istedim. Ee, dışarıda zaten çokça yerde hizmet verdim. Özel salonlarda, bir bankanın genel müdürlüğünde çok uzun yıllarca çalıştım spor sektöründe. Bir yerde neden artık yani bu işi kendim sürdürmüyorum, kendi artık bunu yapmaya karar verdim ve bunun için öncelikli olarak iyi bir yer, donanımlı bir yerde yapmak istedim. Burası tesadüf etti. Burayı gezerken çok uzun süre burayla ilgilendik. Çok ferah bir yerdi. Burası olursa eğer bu işe girebileceğim konusunda e, ailem, ailemin desteğiyle de burasının olmasını çok istedik. E, çok uzun, çok uzun da emek verdik.
Ee, böyle bir ihtiyacın olduğu yerde insanlara ulaşmayı hedefledik. Ee, burasının bu kadar e, büyük olmasının, bu kadar komplike yapmamızın biz diğer bir sebebi de biz daha da büyümek istiyoruz. Bir spor kulübüne dönmek istiyoruz. Bu e, pilates genelde sadece kadınların hizmet alabildiği bir e, branş olarak bilinir ama e, biz bedenle ilgileniriz. E, kadın ve erkeğe hizmet edebilecek şekilde, burayı daha da büyütecek şekilde e, organize olduk. E, tabii bu sadece pilates dediğimiz şey sadece hani kadın erkek de değil, belli bir yaşın üstünde e, çocuklara da hizmet verebildiğimiz bir yer. Burada sadece fizikle de ilgilenmiyoruz. Yani pilates dediğiniz şey akıl, ruh ve e, beden bütünlüğüdür. Yani burada kendinizle baş başa kaldığınız ve tüm dikkatinizin kendinizde olduğu bir yer. Ee, özel bir alan aynı zamanda. E, bunu biraz daha e, konforlu hale getirip insanların e, daha iyi hizmet alabileceği bir yer haline getirdik.
Çok güzel. E, peki burada müşterilerimize nasıl hizmetler sunuyoruz? Ne hizmetler veriyoruz?
Ee, ana branşımız pilates. Ee, birebir ders veriyoruz. Grup derslerimiz var. Grup derslerini de veriyoruz. Bunun dışında ek hizmetlerimiz de var. Ee, E M S dediğimiz vücut geliştirme cihazımız var. Vaku dediğimiz zayıflama cihazımız var. Bunun dışında grup derslerimiz var. Ee, yoga, zumba, mat pilates. İlerleyen zamanlarda da hamak yogayı eklemeyi düşünüyoruz. Biraz daha çeşitlenmeye çalışıyoruz.
Aslında spor bizim hayatımızda gerçekten çok e, sağlık açısından önemli bir noktada. E, peki sizlerin diğer firmalardan ayrıca verdiğiniz burada özel bir hizmet var mı? Kendinize özel bir hizmetiniz?
Ee, çok ayrı bir hizmet denemez aslında. Yani verilmesi gereken hizmeti maksimum e, konforda burada sağlıyoruz. E, gerek soyunma odalarımız, gerek tuvaletlerimiz ve biz ferah yerleri seviyoruz, yüksek tavanlı yerleri seviyoruz. Ya fiziki şartlarımızı da buna göre oluşturduk. Daha rahat bir konfor sağlıyoruz. E, bunun dışında da e, hizmet kalitemiz de e, birçok yerden daha yukarıda. Şimdi okullu e, olmanın ve uzun zamandır sektörde olmanın avantajıyla daha iyi bir hizmet sunuyoruz, sunduğumuzu düşünüyoruz.
E, bugün Tekirdağ'ın Çorlu ilçesindeydik. Yanımızda spor sektöründen e, Buket Hanım vardı. Kendilerine tekrardan çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.